Sayın izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda arkadaş ortamı ve benzeri yerlerde muhabbete geçebilecek film, dizi veya oyunlarla ilgili muhabbetlerden geri kalmamamız için bunların konularını, özetlerini, önemli yerlerini ve ilginç bilgileri hakkında size bilgiler vereceğim. Bunlara ek olarak da kendi yorumlarımı da sizlere sunacağım. İlk izlemem eşimin favorisi olan dizi Friends hakkında olacak. Diziyi izlemediyseniz sık sık kanka nasıl izlemezsin, kesin izle, izlemeyen kaldım gibi mobbinglere uğramış olabilirsiniz. O zaman hadi dizimizi incelemeye geçelim.
Kurtlar uluyor geceleyin. Bitti kaldı eski geride. Bu sonun başlangıcıydı belki de. Öldüm öldüm senin için, yine de bakmadım gözlerine.
Dizimiz bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin dört yılları arasında geçmektedir. Ee, bir sitcom dizisidir. Dizi New York'ta yaşayan altı arkadaşın yaşamlarını anlatıyor. Bu altı arkadaşın karakterlerini öncelikle tek tek size tanıtarak başlayayım. İlk karakterimiz Ross Geller, David Schwimmer tarafından canlandırılan bir karakter. Ee, Ross'un genel özelliklerine bakacak olursak kendisi bir paleontologtur. Bu, e, alanda uzmandır. Dinozorlarla ilgili büyük bir tutkuya sahiptir. Bununla ilgili dizi içinde bir sürü espri bulunmaktadır. Akademik başarı olarak öğretim üyesidir. Kendisine Profesör Geller denmesinden hoşlanıyor aynı zamanda. Ee, bu karakterimiz boşanmış bir karakter. Dışı dizide, e, karısı onu başka bir kadın için terk ediyor. Bununla ilgili de güzel şakalar bulunmaktadır. Aşk hayatı olarak Rachel'a olan aşkı dizi boyunca Rachel'ımızda gene anlatacağım başka bir karakter. Dizi bunun üzerinde çok durmuştur. Yani genel olarak karmaşık ilişkileri vardır. Monica'nın abisidir. Anlatacağım karakterler arasında sakarlığı vardır. Chandler Bing kadar olmasa da komik bir mizah anlayışı vardır. Duygusal bir karakterdir. Bir oğlu bir kızı vardır. İkisine çok düşkündür. Rachel Green karakterine geçiyoruz şimdi. Ee, Rachel Green dediğim gibi dizide Ross'la ilişkisiyle gene, e, diziye girmiştir. John, Jennifer Aniston canlandırmaktadır. Ee, bu karakterimiz ilk bölümde sevmediği birisiyle evlenmek üzereyken kendi düğününden kaçarak Monica'nın evine gelir ve bu olay Friends'in zaten başlangıcı olur. Rachel ailesinden bağımsızlık, ekonomik düzen özgürlüğü kazanmaya çalışan bir kadındır. New York'a taşındığı ilk iş olarak Central Perk'te garsonluk yapar. Daha sonra Ralph Lauren gibi lüks mağazalarda da çalışmıştır. Rachel tam bir moda ikonudur. Stil sahibi, trendlere sahip eden bir karakter. Monica Geller karakteri. Kendisi bir aşçıdır. Yemek yapma konusunda oldukça yetenekli biridir. Dizide Central Perk'te garsonluk yaparken daha sonra kendi restoranını açmıştır. Monica çok titiz ve düzenli bir kişiliğe sahiptir. Çok rekabetçidir Monica. Herhangi bir rekabetçi oyunda asla karşılaşmak istemezsiniz.
Monica çocukken obezite sorunları yaşamıştır. Bu geçmişiyle mücadele etmiştir ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemiştir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde gene dizinin karakterlerinden biri olan Chandler'la bir aşk yaşıyor ve sonrasında bu ikili evleniyor. Dizinin en sevilen çiftlerinden biridir. Evet, şimdi favori karakterim Chandler Bing. Chandler Bing'in en önemli özelliği mizah yeteneği. Gerçekten çok keskin esprileri var. Genel olarak en çok güldüğünüz karakteri sorduğunuzda eğer birini izlemek için yapıyorsanız büyük ihtimal Chandler Bing ya da Joey diyeceksiniz zaten. Ee, canlandıran kişi Matthew Perry'nin de kendi hayatından esinlenerek bazı şeyleri var. Ee, bağımlılıkla mücadele etme deneyimleri var. Sigaradan kaçma gibi. Chandler'ın ebeveynleri e, boşanmıştır. Bu da insanlarla yakın duygusal bağ kurmasının konusunda biraz zorluklar yaşar. Ee, Chandler'ın ilk dizinin ilk başlarında Janice diye bir sevgilisi giriyor, eski sevgilisi. Bununla sürekli birlikte oluyor. Çok çirkin bir gülüşü var.
Riding the alimony pony. <laughs>
And there it is.
Ee, tiz sesi ve sürekli ayrılıp barıştıkları anlarla giriyorlar. Onların ikilisi. Onun haricinde ilerisinde zaten Monica ile evleniyor. Çok mutlu bir ilişkileri oluyor. Chandler ev arkadaşı e, Joey ile beraber çok ikonik bir evleri var. Burada bulunan koltukları, masa almak yerine koydukları langırt takımı, birlikte çok güzel dostlukları bu dizinin en güzel işlenen kısımlarından biri. Yani abi kardeş, arkadaş kardeşten öte bir şekilde işliyorlar. Joey Tribbiani. Bu karakterimiz flörtöz, cazibeli, insanlarla flört etmeyi seven, sürekli başka kızlarla takılan bir karakter. Kendisi bir yemek tutkunu, hatta
Joey doesn't share food!
Joey doesn't share food sözüyle ünlü. Aktör olma hayali var, sürekli Hollywood'da ünlü bir aktör olmak istiyor. Bunun için komik komik denemelerde bulunuyor. Ee, basit bir zekası var, çok düz ve basit bir şekilde düşünüyor. İyi kalpli ve dost canlısı, aynı zamanda dediğim gibi e, diğer tarafta bahsettiğim gibi Chandler'la çok iyi arkadaşlar, tam bir kardeş gibiler. Kendine güvenen bir tarzı var, çok güzel mimik kullanabiliyor. Gelelim Phoebe Buffay'e. Phoebe e, dünyanın en dürüst insanlarından biri. E, şöyle ifadeleri var: dünya barışı istiyorum, biri de daha büyük göğüsler. Kendini ifade etme konusunda çok iyi, isteklerini çekinmeden dile gelir. Eğer gelecek gösterim hakkında e-mail almak istiyorsanız lütfen para verin ki bilgisayar alabileyim. Sıradanlığı hiç sevmiyor Phoebe. E, buna mecbur olmadıkça sıradan şeyler kullanmıyor. O aksesuar kullanmayı çok seviyor. E, güzelliğine değer veriyor. Pozitif biri. Aynı zamanda kendisi bir sanatçı ve çok tutan Smelly Cat adlı bir parçası var.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Everybody! Smelly cat, smelly cat, it's not your fault.
Evet, karakterlerimizi tanıdık. Bunlardan Joey ile Chandler birlikte yaşıyor zaten. Monica ile e, Rachel da Rachel geldikten sonra birlikte yaşamaya başlıyor. Bunların evleri karşılıklı. Zaten bu çoğu insanın izleyen, çoğu insanın da söylediği gibi üniversite hayalim buydu falan dedikleri hikayeler de buradan çıkıyor. Genel olarak da Rachel'ın evinde toplanıyorlar hep beraber bir şey yapacakları oldukları zaman. Yani birini izlemiş gibi göstermek istiyorsanız kanka biz de kesin evimizde o açılan koltuklardan alalım, masa değil langırt masası alalım gibi cümleler kurabilirsiniz. Bunlar her zaman dizi izlediğinizi gösteren şeylerdir. Son olarak size bu diziyle ilgili bonus ekstra bilgiler vereceğim. Bunları sağda solda istediğiniz gibi satabilirsiniz. E, dizinin ilk ismi dizi başlangıcında Insomnia Cafe olarak tasarlanmıştır. Ancak daha sonra ismi değiştirerek Friends olarak kullanılmıştır. Bence çok güzel bir karar olmuş. Dizinin ünlü jeneriği e, herkesin sandığının aksine Central Park'ta çekilmedi. Warner Bros. Stüdyolarının kendisinde çekildi. E, dizi daha yayınlanmadan önce tüm kadro birlikte Vegas turuna çıkıldı. Yönetmen demiş ki ünlü olmadan önce son şansınız diyerek onları Vegas'a götürmüş. Lisa Kudrow başlarda gitar çalmaktan nefret ediyormuş ama sonra Smelly Cat şarkısıyla birlikte mükemmel bir performans sergilemiş. Ee, dizi ayrıca seyirci önünde çekiliyor. Dizinin büyük kısmı seyircilerinin önünde çekilmiş. Bunlarla birlikte videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Kurtlar uluyor geceleyin. Bitti kaldı eski geride. Bu sonun başlangıcıydı belki de. Öldüm öldüm senin için, yine de bakmadım gözlerin.